Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yorumlarda da çokça bahsettiğiniz gibi FREE SOUND kablosuz kulaklığımızın Bluetooth bağlantısını nasıl yapacağımızı sizlere göstereceğim. Öncelikle Bluetooth kulaklığımızı normal bu şekilde standıyla beraber çıkardık. İki adet tuş düğme bulunmakta. Bu düğmelere üçer saniye basılı tutuyoruz. Zaten bastığım zaman kendileri yanıyor. Görüyorsunuz, ikisinde de kırmızı mavi ışıklar yanıp sönmeye başladı. Şöyle koyuyoruz. Ve diğer yandan da telefonumuzun Bluetooth'unu açacağız şimdi. Bluetooth'unu cihazımızın açtık. Bakın, direkt baktığımız zaman kullanılabilir cihazlar sekmesinde FREE SOUND F S kırk iki yazıyor. Buraya bastığımızda şu anda eşleştiriliyor yazıyor. Ve anında bağlandı. Anında bağlandığında ışıkların yanıp sönmesi tamamen kesiliyor. Cihazımızı buradan ayarla ismini değiştirebiliyoruz. Verdiğimiz ayarları değiştirebiliyoruz. Buradan da isterseniz cihazı tekrar kesebiliyorsunuz. Telefondan telefona değişmekle birlikte bazı telefonlarda cihazın ses sevi-, pil seviyesi de gözükmektedir ama bu General Mobile telefonda gözükmemektedir. Telefondan telefona da değiştiğini söylemeliyiz. Sorularınızı yorumlara yazarsanız tekrar yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.